Merhabalar. İbrahim Ethem Hazretleri tacı tahtı terk ediyor. Seneler sonra kendi yaptırdığı camide yatsı namazı kılıyor. Dışarıda kar var, hava çok soğuk. Şurada kıvrılayım da sabah olunca giderim diye düşünüyor. Caminin bekçisi geliyor. Ne yapıyorsun burada diyor. İbrahim Ethem, müsaade et şurada yatayım. Sabah namazından sonra gideceğim diyor. Bekçi bacağından tutuyor onu ve İbrahim Ethem senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı bu camiyi diyor ve bacağından sürükleye sürükleye kafasını merdivenlere vura vura atıyor onu dışarıya. İbrahim Ethem ben bu camiyi yaptırdım diyemiyor, kibir olur diye. Çaresiz şehre gidiyor, her taraf kapalı. Sadece bir yer açık, bir ekmek fırını. Kapıyı çalıyor ve sabaha kadar oturma müsaadesi istiyor. Orada çalışan işçi geç otur diyor. Aradan bir iki saat geçiyor, sabah ezanı okunmaya başlıyor. Okunduktan sonra işçi dönüyor. Hoş geldiniz, nereden gelip nereye gidiyorsunuz, İsminiz ne diyor. İbrahim Ethem de ben 2 saattir burada oturuyorum, şimdi mi geldi aklına sormak diyor. Fırıncı, ben bu fırında işçiyim, 2 çocuğum var, 2 de yetime bakıyorum. Ben onlara şimdiye kadar haram lokma yedirmedim. Senin geldiğin vakit benim mesai saatim dahilindeydi. Ezan okundu, mesaim bitti. Seninle istediğin kadar konuşabiliriz. Şimdi kazancıma haram karışmaz diyor. İbrahim Ethem, sen ne güzel adammışsın. Sen Allah'tan bir şey isteyip de olmadı, vaki oldu mu diye soruyor. Ben Allah'tan ne istediysem verdi. Fakat Allah'tan bir şey istedim, onu bana vermedi.
Allah'a yalvardım, bana İbrahim Ethem Hazretlerini göster diye bana onu göstermedi. O Allah öyle bir Allah ki diyor İbrahim Ethem. İbrahim Ethem'in bacağından sürükleye sürükleye kafasını vura vura getirir sana gösterir. Sen yeter ki yürekten iste diyor. Sevenin sevdiğinden istediği tek şeydir dua. Ayrı bedenleri bir muhabbette birleştirendir dua. Sağlık, hoşgörü ve muhabbetle kalın.